E, kendi demo e, A P I'mizi yazarak bu A P I'yi nasıl test edebileceğimizi size göstermek istiyorum. Bunda bir user struct'ı kullanacağız. I D, email ve username alanlarına sahip. Daha sonra buna e, get ve post işlemleri yaparak özet olarak gösterdiğim bir şey olacak. E, bizim bu get, post veya put, delete gibi bütün işte e, metot, request metotlarını işleyebileceğimiz H T T P paketi var Go'da. Onu kullanacağız. Tamamen Go'nun kendi temel kütüphanesidir. Ekstra bir framework'e ihtiyacımız olmadan bütün işlemleri kendimiz yazabiliriz. H T T P handler function bizden bir tane endpoint istemekte. Ben kök adresimizi vereceğim. E, mütakibinde bizden bir tane handler e, fonksiyonu istiyor. O da içerisinde response writer'la request'i yazacak. Biz yani bütün işlemleri bunun içerisinde e, gidereceğiz. Bir tane writer, bir tane request nesnesini verdik. E, bunu da get, e, post veya index gibi ayrı ayrı fonksiyonlar yazıp buraya verebilirdik. Ama ben kısa olsun diye tek bir e, handler function içerisinde göstereceğim size. E, çok basit. Hemen bir görelim. Response writer'ımıza göndereceğiz. Neyi göndereceğiz? User nesnemizi göndereceğiz. Bunu da bir tane user nesnesi oluşturarak yapalım. I D'si bir olsun. Email test nokta com, username'i de cloud olsun. Ben user'ı buraya veriyorum. Ee, şimdi aslında gelen e, bütün isteklerimizi bu karşılamış oluyor. İşte get, post, delete her ne olursa. Ee, bizim bunu burada e, gelen request'e göre ayırmamız lazım. Önce bunu bir görelim. E, tabii ki bu localhost'umuzda bu A P I'mizi kaldırabilmemiz için e, uygulamamızı H T T P Listener Server'ı kullanacağız. Bu bizden e, önce port istemekte. Hangi, yani hangi portta çalışıyoruz? Önce onu verelim. seksen seksen portunu kullanacağız. Mütakibinde bizim bir yazdırmış olduğumuz bir handler var mı? E, Server Max, Max Router. Biz şu anda default kullanmamız için ben buraya nil veriyorum. Ve hemen uygulamamızı ayağa kaldıralım. Kaldırdık. Ee, şuradan Postman'ı açayım. Malum en yaygın Postman olduğu için örneğimizi oradan devam edelim. Şimdi localhost seksen seksen e, portuna bir get isteğinde bulunuyorum. Gördüğünüz gibi bir tane e, burada bizim yazdığımız user e, Ne, e, JSON nesnesi olarak bizim buraya gönderdik. Aslında şöyle, şu anda bir JSON olarak göndermedi. Neden? E, bir text olarak algıladı bunu. Bunu da content type'tan text plain olarak görebilirsiniz. Biz bunu burada JSON nesnesi olarak gösterebilmemiz için header'a e, content type'ına bir JSON olduğunu belirtmemiz lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? E, direkt buraya gelip e, writer'a bir tane header set edeceğim. O da content type'ının JSON olduğunu gösterecek. Hemen yeniden bakalım. Send dedim. Gördüğünüz gibi formatladı yazıyı. Şurayı da JSON'a çevirdi. Normalde text gözüküyordu. Header'a baktığımızda da application JSON'a döndüğünü görebiliriz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Biz bunu post'a çevirelim. Yine geldi. Put'a çevirelim. Gene geldi. Bunun sebebi dediğim gibi metotları biz ayırmadığımız için, metotları e, özel olarak karşılamadığımız için bütün istekleri işliyor buraya. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Ona geçmeden önce e, bu aslında Go'nun detaylarına giriyor ama bu bizden bir bir cevap yazdırabilmemiz için bir tane writer istiyor. Temelde zaten response writer da aynı şekilde e, write'tan da e, türediği için aynı interface, yani interface kapsamında bu e, fprint fonksiyonuna verdiğimizde hiçbir sorun çıkartmadan yazdırıyor. Biz farklı fonksiyonlar da kullanabiliriz. Daha sonra bizden ne istiyor? Bir tane interface istiyor. Yani buna hangi datayı verirseniz bu onu dönecektir. Bütün tipleri kabul ediyor. O yüzden ben buraya direkt user'ı bu şekilde verebildim. Şimdi devam edelim. Ee, eğer ki bana gelen request'in içerisinde, e, request'in metodunda yani e, get'se bu metot H T T P get metoduna eşitse e, o zaman sen bu kodları çalıştır diyeceğiz. Ee, şimdi deneyelim hemen. Get de geldi. Post dediğimizde gördüğünüz gibi gelmeyecek. Yani biz bu şekilde get post'u A P I'miz test ederken ayırabiliyoruz. Peki post işlemi yapılırken nasıl olacak? Onu da şu anda direkt e, else bloklarında gösterelim. Şimdi post'ta e, şöyle bir durum var. E, malum bize bu body'den bir veri gelmesi gerekiyor. Bir tane e, örnek JSON verisi gelmesi gerekiyor. Biz şunu kopyalayalım. Şurada bunu gösterelim. Bir tane JSON nesnesi.
I D, email, şunu da username olarak gösterdik. Bu temelde bir JSON nesnesi. Ben bunu post ettiğim zaman body'den bunu gönderecek. Biz de bunu A P I'mizde karşılamamız gerekiyor. Ben else dedim. Yani biz burada e, e, yine metot olarak direkt post metodu olarak karşılaştırabiliriz ama diğer metotları işlemeyeceğimiz için direkt else bloklarında gösteriyorum. E, bu veri bize e, yine geliyor. Ben şu şekilde göstereyim. Biz bu veriyi byte olarak alıyoruz aslında. E, o yüzden bütün byte'ları okuyabilmemiz için e, yine I O ioutil e, fonksiyonunu kullanacağız. Bu nereden okuyacak? Bildiğimiz gibi gene request'teki neydi? Body'mizdi. Yani direkt body'yi okuyacağız biz. Bu body'deki bütün verileri alabilmemiz için bunu çalıştırdık. Ama ben bunu kullanabilmek için bir tane e, değişkene aktarmak istiyorum. E, bunu değişkene aktardıktan sonra eğer ki bir post işlemi yapılıyorsa biz buna gene geriye onu dönelim. Yani normal şu anda çalıştırdığımızda bir geriye değer dönmüyor. Post işlemi zaten işleme konmadığı için. Ben bunu gene nasıl yapacağım? Print diyerekten ben bunu gönderebilirim. Şu anda mesela dikkat edin. Size bir şey şöyle göstereyim. Undefined. Bir dakika. Util'ı neden görmedi? Yeniden yazayım ben şunu. Tamam, şimdi görmesi lazım. Evet, bu bizden bir tane error e, dön, error döndürdüğü için onu da karşılamamızı isteyecek. Evet. E, şimdi bir post işlemi yapalım. Bir görelim ne olduğunu. Gördüğünüz gibi geriye bir byte e, dizisi döndü aslında. Yani temelde bu zaten A P I transferlerinde veriler byte olarak aktarılıyor. Daha sonradan e, bu string'e çevrilerek deserialize edilebiliyor. E, byte'tan çevrilebiliyor. Ben uygulamamızı durduralım. Şöyle size bunu string'e çevirmeyi göstereyim. E, şöyle üzerine gelip baktığımız zaman şu read alın geriye bir byte slice'ı döndüğünü şuradan görebiliyorsunuz. Şurada zaten bunu geriye döndürüyor. Bir byte slice'ı. Bir de error dönüyormuş. Biz bu error'u zaten e, Herhangi bir şekilde şu anda yakalamayacağımız için alt tireyi vererek bunu görmezden geliyoruz. Yani şu an asıl bunun verisi byte slice'ı. Ve ben byte'ı da string'e çevirdim. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi buraya veri geldi. Biz burada user, username aynı şekilde verdik. Yani biz ne gönderdiysek o geldi. Çünkü biz burada da aynı şekilde okuduğumuz veriyi yeniden geriye gönderdik. E biz bunu nasıl çevirmemiz lazım? Şunu da şöyle size hemen izah edeyim, bitirelim. Uzamasını da istemiyorum videonun. Bu geleni bizim unmarshal dediğimiz bir fonksiyonumuz var JSON içerisinde. Unmarshal edeceğiz. Temelde şöyle bakarsanız metotta bir byte slice'ı almakta. Daha sonra bunu hangi tipte e, işleyeceğim, bana onu soruyor. Ben buraya e, byte slice'ımı veriyorum, byte tipindeki. Daha sonra bunu hangisinde işlemesi gerekiyor? Şu anda user'ı user'daki I D, email ve username alanlarına göre biz bunu işlemesi için ben buraya user'ı verebilirim. Bu alanları kullanabilmesi için ben direkt kendi adresini vermek istiyorum. Bu şekilde biz veriyi e, tekrardan e, JSON'dan normal e, yapılarımıza dönüştürebiliyoruz. Bunu da bu şekilde ifade edebilirim. Temel olarak post işlemi de buydu. Biz istersek bir veri tabanı oluşturabilirdik. İşte var D B user user tipinde. Bunu da bir slice'a çevirirsem ben bütün nesnelerimi bu D B user'ın içerisine ekleseydim geriye değer döndürürken D B user'ı gönderecektim. Yani bu bir nevi bu JavaScript'teki bütün nesneleri array olarak göndermek. Hatta şöyle de görelim. Get metoduna geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi köşeli parantezlerden de anlayacaksınız. Artık bir JavaScript nesnesi değil, bir JavaScript nesnelerinden oluşan bir array gönderme durumuna geçti. Temel olarak hem get hem de post işlemini kısaca anlatmaya çalıştım. Daha fazla video uzamasın. Kendi A P I testlerimizi kendimiz yazıp bütün metotları işleyebiliriz.